Evet sevgili dostlar, günaydın. 30 Ekim 2025 Perşembe gününden herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Dün malum Türk piyasaları en büyük bayramımız nedeniyle tatildi. Diğer piyasalar çıktı. Altın, yabancı borsalar tabii ki bayram bizim bayramımız olduğu için. Dün Fed'in 25 baz puan faiz indirimi ilk başta güzel karşılandı. Beklenti dahilindeydi. Hatta altın tarafında da bir süre ayakta kaldı. 4010 dolarlar civarında dolaştı. Ama sonrasında Powell'ın Aralık'ta indirim olacak mı kesin bir şey söyleyemem şeklindeki ifadeleri sonrasında altında sert bir geri çekilme 4000 dolardan 4000 dolar desteğini tekrar kırılarak 3915 dolara kadar gerilediğini gördük. Şu anda 3969 dolarda gece saat 1'den itibaren gece 1'den 12'ye işler altın piyasaları onsta. 3982 dolar gördü. 3969 dolardan devam ediyor. Evet, bugün bizim borsa tarafında da iştahlı bir açılış olacak mı onu göreceğiz. Onun endeksini de birazdan anlatacağız. Çok soru geliyor hocam hiç kağıtlarla ilgili konuşmuyorsun diye. Arkadaşlar kağıtlarla ilgili konuşmak bu mecrada özellikle açık kaynaklarda konuşmak çok sıkıntı olabilir. Çünkü o anda güzel bir kağıtla ilgileniyoruzdur. Mor perdenin üstündedir. Sonra görürsünüz, duyarsınız, alırsınız. Bir şey olur, bir sıkıntısı olur. Patron mal satar veya ne bileyim kağıtla alakalı bir şey olur. Bir dilenci çarpar, geri çekilmeye başlar. Ben satarım. Sizin haberiniz olmaz. Çünkü bizle sürekli temas halinde olmadığınız için. Ne olur? Ondan sonra sen aldırdın, zarar ettik olur. O yüzden çok kağıt konularına girmiyoruz. Bu konuda daha detaylı bilgi sahibi olmak istiyorsanız zaten bizim aileyle yol yürümeniz yeterli olacaktır. Bunu da söyleyelim. Evet. Şimdi altında biliyorsunuz şu bölgelerde her an her şey olabilir.
Dikkat etmek lazım demiştik. Ve o günden beri de düşüş oluyor. Sonrasında şöyle bir ikili tepe formasyonu yapmıştı ve sonrasında aşağı doğru geldi. Bizim için çok önemli kanal burası, mor kanal demiştik. Buranın kırılması halinde, yani tutarsa burası tutar. Burası kırılır da bunun altına sarkarsa problem başlar demiştik. Nitekim orası da kırıldı ve bir kural var bizim grafiklerde. Eğer ki hisse, emtia neyse takip ettiğimiz endeks, döviz, kripto şu mor kanalın altına girdiğinde, yani şuraya geldiğinde bir an önce kendini yukarı atamıyorsak sıkıntı başlıyor ve şu duvarlar önüne, şu duvarlar örülmeye başlıyor. Geçemediği her direnç ve oralarda çok oyalanması bu direnç duvarlarının oluşmasına sebep oluyor. Burada da görüyorsunuz. Bakın şurada bir, şimdi şurada çok sert bir bölge var. Yani 4100 bölgesi hem mor kanal hem de buradaki duvarlardan dolayı çok ciddi bir direnç haline geliyor. Yani buradaki direncin gücü 2-3 kat artıyor. Ondan önce de şurada yine bir, şu bölümde çok böyle git gel yaptığı için, burayı aşamadığı için şurada da bir duvar oluşmuş. Yani 4003 Fibonacci haftalık destek 1 diyoruz buna. Destek 1, destek 2 diye gidiyor. Şurası destek 2. Bu arada 4 saatlik grafik. Onu da söylemiş olayım. Ben borsada 275 dakikalık grafik bakarım. Altında da 4 saatlik bakıyoruz. Hemen hemen ona eşdeğer olduğu için. Yani bu bölgede oyalanırız. 3868, 3815 destekler yazmışız. Bakın burada da yeşil duvarlar var. Ben buna yastıklama diyorum. Kendimizce bir isim taktık. Borsada böyle kullanıyoruz. Bunlar da daha önce destek aldığı bölgeler. Bakın mesela şurası, şuralarda buraya tutunmuş, gelmiş, buraya tutunmuş bir destek oluşmuş. Yine burada bir tutunma olmuş. Tarih 39.2025. Bakın oradan gelen bir destek çizgisi görüyorsunuz. Ben altının zaten 4300'lere, 4380'lere tekrar dönmesini zor görüyorum. Bu bölgelerde bir oyalanma, konsolide olma. Zaten arkadaşlar şöyle bir yanlış var. Yani işte aldık altının çok güzel gidiyordu, biz aldık düştü. Veya biz aldık çıkmıyor. Böyle bir dünya yok zaten. Bakın biz yıllardır finansal okuryazarlığı arttırmaya uğraşımızın sebebi bu.
Yani hemen gaza geliyor insanlar. Ben size ne demiştim? Avrupa'da işte insanlar altın kuyruğunda, işte Amerika'da millet birbirini eziyor altın almak için. İşte bizim kapalı çarşıda altın yok. Çünkü altın rafinerisiyle de alakalı bir takım yolsuzluklarla alakalı bir sıkıntı oluştu biliyorsunuz İstanbul'da. Arzında problem vardı altının. Kapalı çarşıda daha yüksek fiyatlara insanlar altın aldılar. Yani o günkü rayicin de üstünde alabilmiş olmak için bedeller vererek altın aldılar. Sonsuz bir yükseliş yoktur. Şimdi borsa zamanı. Bakın çok net söylüyorum. 2025'in sonu. Önümüzde 2 ay var ki Christmas işte Aralık'tan sonra 15'inden sonra Aralık'ın yabancı biraz çekilir. Tatile girer. Hoş bizim borsamızda şu an çok yabancı da yok. Şu an bizim borsa bedavadan ucuz. Onu net söyleyeyim. Dün Amerikan borsaları da Powell'ın Aralık'ta faiz indirimi olması kesin değil gibi böyle bir yaklaşım içinde olması Amerikan borsalarında olumsuz etkiledi dün. Dediğim gibi altın da o yüzden geriledi. Çünkü nedir? Faiz düştüğü zaman işte insanlar altına yönelir. Orada tabii enflasyon düşük olduğu için, faizler düşük olduğu için yani %3-4 faizler bize çok küçük gibi gelebiliyor ama Amerika koşullarında iyi rakamlar bunlar Amerikan tahvilleri açısından da. Evet, Trump'ın coin'i 16-17'ler görmüştü dün. O da geri geldi. Birçoğu geri geldi şu anda. Coin tarafında da yine aynı şekilde. Yani faiz şu anda bunların rakibi. Düşmedikçe rakip olmaya devam ediyor. Faiz indirimi devam edecek. Daha da hızlı bir şekilde, daha da yüksek oranlarda düşüreceğiz gibi bir açıklama gelseydi altın o zaman belki yine 4100 dolarlara doğru tırmanırdı. Şu anda 4000 ciddi bir seviyedir. Ciddi bir dirençtir. Burayı kısa vadede geçmesini çok beklemiyorum. Gümüş hiç bakmıyorsun diyenler var. Gümüş zaten düşerken de önden gider, çıkarken de önden düşer. Çıkarken önden çıkar, düşerken önden düşer. Daha hızlıdır, daha agresiftir. Yine gümüşte de aynı şeyi söyleyebilirim. Şuradaki mor kanal, perdenin altında mıyız? Perdenin bir tık üstüne çıkmışız. Mor kanal ve şuradaki kırmızı duvar ciddi bir direnç. Orada da bir 50-17 çok sağlam bir direnç. Şuralardan başlayan, 48-50'lerden başlayan bir sıkıntılı yukarı gitmesine engel olabilecek bir durum mevcut. Geldik endekse. Endeksi ne demiştik? En kötü haftaya başlarken burada bir destek var. 10.000'in altına düşmesi çok mümkün değil demiştik.
Bunu biz demiyoruz. Bunu ekrana baktığımızda bize ekran anlatıyor. Bunu anlayabilmek önemli. Burada yazıları, çizileri bize verilen mesajları alabilmek önemli. Evet, perdenin üstündeyiz. Şu anda sınırdayız. Ama yine endekste de tabii endeksi biz 275 bakarsak daha bize net bilgi verecektir. Bunu burada baş başa bırakalım kendisiyle, endeksimize dönelim. Evet, burada perdenin üstündeyiz. 11.138, 10.623 bu iki tane aralık içerisinde buralarda devam ederiz. Ne olması lazım? Borsa uçtu, gitti dememiz için bir rally lazım. Rally için ne lazım? Bir haber akışı lazım. Yani bu da anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Sabah raporunda sohbet ediyoruz sizlerle. Ne beklerim? Mesela ne olursa borsa uçar? Mesela senaryo tamamen tırnak içinde. Yani Mehmet Şimşek görevden alınır da işte Ali Babacan partiye döner ve ekonomi bakanı olursa borsa uçar. Hakikaten uçar. Hakikaten ciddi bir rally başlar. Bunun dışında bir haber akışı lazımdır. Borsa aşağı giderken de yukarıda giderken daha gitme niyeti varsa zaten gider yavaş yavaş ama tutunacak bir haber akışı, bir olay arar. Belki böyle bir gelişme olursa önümüzdeki günlerde, böyle sinyaller var çünkü. O zaman borsada 12 binler, 13 binler belki daha hızlı konuşulmaya başlayacaktır. Şu an ucuzuz. Yani dolar bazında ciddi ucuzuz. Şöyle dolar bazında bakalım. Yani 254 dolar bir endeksimiz var. Bunun 400 dolarlar olması lazım arkadaşlar. 400 dolarlar olursa ederin değerini bulmaya başladı diyebiliriz. Burada da ciddi bir marj olduğunu düşünüyorum. Evet, yani hisselerimizi yine bekliyoruz. Sabırsızlıkla takip edeceğiz. Dün borsa kapalıydı. Tabii ki bayramımızdı. Çok önemli bir gündü bizim için. Ama biz hafta sonları dahi borsamızı özlüyoruz. Borsa bizim bir yaşam biçimimiz olmuş, hayat felsefemiz olmuş. Bugün haber akışlarında bir şeyler var mıdır? Ona bir bakalım. Evet, haber akışlarında DESA temettü dağıtıyormuş, Oyak temettü dağıtıyormuş, Oyak Çimento, Teknosa, finansal tablo, Brisa Tatlı'da finansal tablo açıklayacakmış. Ataköy Patates, Adel. Evet, şeyler de başladı. Bilançolar da başladı. Çok hani mükemmel bilançolar beklemiyoruz biliyorsunuz. Evet, faiz kararı var Avrupa Birliği.
Avrupa Merkez Bankası'nda faiz oranı kararı var. Şöyle baktığımız zaman son gelen bilançolara bakalım. Garanti beklentinin üstünde bir bilanço açıkladı. Karlılık anlamında bir tık artı açıkladı. Hani harika bilançolar gelmiyor. Bilançolara baktığımız zaman şöyle kabataslak bilançolara da bir bakalım isterseniz. Şöyle tümü diyelim. En son Garan gelmiş. %25 değişmiş. Tabii ki enflasyonist ortamda bu %25 çok iyi bir oran değil. Bilançolar akmaya devam ediyor. Yani doğru düzgün kâr eden firma neredeyse yok gibi. Bakalım önümüzdeki günler neler gösterecek bizlere. Evet, hisse senetlerinde de çok güzel hareketler var. Bunları şu anda anlatamıyorum size, anlatmak isterdim. Hisselerinizi bu mor perde, neyi diyelim buna? Mor perde senaryosunda nerede olduğunu merak ediyorsanız bize Instagram'dan yazabilirsiniz. YouTube'da yazabilirsiniz. Bununla alakalı bir yayın da yapmayı düşünüyorum açıkçası ama hakikaten çok yoğunuz. Burada mesela bakın endeks, şu anda endeks perdenin üstünde. Perdenin altına inmedikçe ne diyorduk? Sıkıntımız yok bak. Perdenin üstündeyiz. Ama mor kanal direncindeyiz. Burada kırmızı duvar direnci var. Pazartesi günü ikinci seansta, yani öğleden sonra diyelim. Artık seanslar yok. Eskiden işte öğlene kadar, öğlen bir ara verilir. Öğleden sonra ikinci seans olurdu. Bayağı ihtiyarladık artık. Bunları birçok insan hatırlamaz çünkü. Pazartesi öğleden sonra ve salı günü sabah, şu pazartesi öğleden sonra, şu salı günü sabah satış gelmiş endekste. Burada görüyorsunuz zaten. Altın bakalım. Altın nerede? Evet, altın da yine perdenin altında mı üstünde? Bakın altın perdenin altında. Şöyle perde ne falan, mor perde nereden çıktı diyen çok. Bakın mor perdeyi şu netleştirdim, böyle koyulaştırdım. Burada direnç var. Bak mor perdenin altında görüyor musunuz? Şuradayız. Yani mor perdenin üstü 3988'ler, 4000'ler mor perdenin üstü. Dün o hamleyi yaptı şurada ama duvara takıldı. Önünde ciddi dirençler vardı. Evet, durum bu. Yani mor perdeler, kırmızı perdeler. Uğraşıyoruz, geliştirmeye çalışıyoruz. Yani çok yazan çizen var. Sosyal mecralara biz ilk geldiğimizde Finans Cep'te de yazarken falan bu kadar çok yazan çizen yoktu.
Şimdi bakıyorum herkes üstad olmuş. Herkes yazıyor. Ben demiştim, ben yapmıştım. Benim derdim ben demiştim, ben yapmıştım değil arkadaşlar. Sizlere pusula olabilmek ben de değil. Şu çalıştığımız ekranda gördüğünüz olay işte. Benim bir şey ispat etmeme de gerek yok. Bakın burada görüyorsunuz. Perdenin altı. Şurada. Perdenin altı. Maviden griye döndüyse tehlike çanları çalıyor. Bir yarı gelmiş. Sel gelmiş. Bir sel daha gelmiş. Ne olmuş? Aşağı gitmiş. Zaten burada kafamızda bir soru işareti vardı. Düşebilir diye. Düşmüş. Burada satacaksın. Burada alacaksın. Altıncılar bunu yapamaz zaten. Altın uzun vadeli biriktirme aracı olduğu için altın alan kenara koyar. Yani bunu borsada biz yapmaya çalışıyoruz. Yukarıda al, yukarıda sat, aşağıda al. Tepeden yakalanma. Şuradan alanlara bangır bangır bağır. Burası tepe, burada. Altın, mal, hiçbir şey alınmaz ya. Buradan hiçbir şey alınmaz. Buradan ekmek bile alınmaz. Hani fırına gitseniz şuradan ekmek bile almazsınız. Beklersiniz şuraya gelsin, öyle alın. Evet, güzel bir gün diliyorum. Bu hafta ortadan bölünmüş olduk. Bugün pazartesi gibi de geliyor. Günlerden perşembe. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.